Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde kolay bir şekilde içeriği, nesneleri nasıl kopyalayabiliriz farklı sayfaları, onu göstereceğim. Öncelikle şurada benim dizmiş olduğum nesneler var. Klasik yöntemlerle, yani normal şartlarda bizim bir nesneyi farklı bir sayfaya taşıyabilmemiz için ya da kopyalayabilmemiz için seçerek alt tuşuna basılı tutarak kopyalayabiliriz. Ya da seçtikten sonra kontrol C kısa yolu ile ve kontrol V kısa yolu ile yapıştırabiliriz. Halbuki birinci sayfadaki nesnenin ikinci sayfada ya da üçüncü sayfada da aynı konumda olmasını sağlayabilmek için, birebir aynı konumda olmasını sağlayabilmek için yapacağımız iş çok basit. kontrol C ile kopyaladıktan sonra ya da buradaki düzenden kopyaladıktan sonra kopyalayacağımız çalışma yüzeyine tıklıyoruz ve kontrol Shift V kısa yolu ile gördüğünüz gibi burada birinci sayfada hangi konumdaysa şu an üçüncü sayfada da aynı konumda oluyor. Tekrar yapalım. Klasik yöntemle yapalım mesela. kontrol C ile kopyaladım. Üçüncü sayfaya geldim ve sadece kontrol V yaptım. Gördüğünüz gibi birinci sayfadaki yerine değil, random olarak, yani rastgele bir yere yapıştırdı. Ancak benim söylediğim yöntemle kopyaladıktan sonra kontrol Shift V kısa yolu ile kopyaladığınız sayfada bulunduğu koordinata aynı şekilde nereye kopyalamak istiyorsanız, nereye yapıştırmak istiyorsanız o sayfada da aynı koordinata gelecek. Bunu tek seferde bütün sayfalara uygulamak istiyorsanız, yani bu nesneyi ikinci, üçüncü sayfaya tek tek değil de bütün açık olan çalışma yüzeylerinize uygulamak istiyorsanız da yine bir kısa yolu var. Kopyalıyoruz tekrar. Kopyaladıktan sonra bu sefer kontrol Shift Alt V yapacağız. kontrol Shift Alt V kısa yoluna bastığımız zaman gördüğünüz gibi bütün sayfalara aynı koordinatta yapıştırılıyor. Bu yöntemi nerelerde kullanabilirsiniz? Bir katalog olabilir, bir kitap olabilir. Tabii ki de bunlar InDesign'da hazırlanması gereken çalışmalar ama bazen yoğun vektörel çalışmalar yapıldığı zaman Illustrator'da kullanılıyor. Bu nedenle bu çalışmalarda katalog başlığı ya da sayfa numarası vermek istediğiniz zaman tek tek bütün sayfalarda uğraşmak yerine tek seferde bir taslak kopyalayabilirsiniz. Onu da yapalım hemen. Mesela bir başlık oluşturalım. Hemen kısaca bir şey yazalım giriş olarak. Şu an çok basit bir şekilde sayfa numarası da vereceğim.
Buraya çok uzun, yani içeriğe sahip çok fazla sayfa olacaksa üç tane harf koyarak ya da rakam örneği koyarak yapmanız daha mantıklı. Çünkü taşma sorununu engellemiş olursunuz. Burada iki haneli bir rakam verdiğinizde buna uygun olarak bir büyüklük verirsiniz. Ancak yüz sayfayı açtığı zaman buraya bir rakam daha geleceği zaman böyle taşma sorunlar yaratabilir. Biz bunu şimdilik bu ölçüyü ayarladıktan sonra tek haneye indirelim ki diğer sayfalarda düzenlemesi kolay olsun. Evet, şimdi bütün sayfalarda başlık ve sayfa numarası olacağını düşünelim ve bütün sayfaları tek tek kopyalamakla uğraşmak yerine tek seferde kopyalayalım. Seçtikten sonra kontrol C ile kopyala dedim. Şimdi bütün sayfaları yapıştırmak için kontrol Shift Alt V tuşuna basıyorum. Tuşlarına basıyorum. Bütün sayfalara gördüğünüz gibi sayfa numarası ve başlık gelmiş oldu. Bu yöntemi kullanarak işlerinizi hızlandırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.